Atakum Belediyesi Paylaşım Merkezi koronavirüs pandemisi nedeniyle geçici olarak hizmetini durdurduğu mağazasını yeniden yurttaşın hizmetine açtı. Atakum Belediyesi hizmet binası altında bulunan mağazayı ihtiyaç sahipleri ziyaret ederek kıyafetler, gelinlik, damatlığa ve ev eşyasına, gıda kolisinden kitaba tüm ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Paymer'in çalışma alanını ziyaret eden Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci, dayanışma çağrısını yenileyerek ifadelerini kullandı.
Paylaşım merkezi daha önceki dönemlerde de vardı. Görev üstlenmişti, sürdürüyordu. Biz ufak tefek değişiklikler yaptık. Sahadaki alanlarını genişlettik, toplama alanlarını genişlettik, yönetim şeklini değiştirdik. Bu süreçte özellikle pandemi döneminde paylaşım merkezi diğer Gıda Bankası ile birlikte çok önemli ve tarihi görev üstlendiler. İki şeyi ortaya çıkardılar. Bir, Samsun'un ve Atakumluların dayanışma kültürünü ortaya çıkardılar. Zaten bizim böyle bir kültürümüz, böyle bir değerimiz vardı. O bir adım öne çıktı. Onu uyguluyoruz. Buradaki her şey Atakumluların katkılarıyla sürdürülüyor. Yaklaşık son 1-2 yılda 10 bin kişinin üzerinde kişiye ve aileye buradan giysi, ev eşyası, başka buna benzer evde kullanılabilen eşyaların desteğini vermişiz. Buna benzer yardım, biz daha doğrusu köprü görevi görüyoruz. Vatandaşlar buraya getiriyorlar. Benim bu fazlam, bunu ihtiyacı olan komşumuza iletin diyorlar. İhtiyacı olan Atakumlular, komşularımız geliyorlar, buradan alıyorlar. Biz istek oluyor, götürüyoruz. Kırsal mahallelere gidiyoruz. Orada stand açıyoruz, onlar geliyorlar. İhtiyaçları neyse alıyorlar. Fazlamız olursa, Atakum'u taşıyabilecek malzememiz olursa ki oluyor, komşu ilçelere, komşu köylere ihtiyacı olan birimlere götürüyoruz. Orada insanlar kendi ihtiyaçlarını alıyorlar. Yani şunu yapıyoruz. Benim fazlam var diyen buraya getiriyor, ihtiyacım var diyene de biz iletiyoruz. Bu bir yardımlaşma ağı, onun ortasında köprü görevi gören biziz. Bu sizin aracınızla hemen bu çağrımı yine yineliyorum. Bu süreç devam edecek. Öyle görünüyor. Türkiye ekonomik olarak sıkıntılı bir süreçten geçiyor. İşsizlik oranı oldukça yüksek. İhtiyaçlı ailelerin sayısı Atakum'da bile küçümsenemeyecek kadar çok. O nedenle yardımlaşma sürecinin hızlı bir şekilde, ya daha doğrusu sürekli devam etmesi gerekiyor. Gelir düzeyi yüksek, ihtiyaç fazlası olan ailelerin ihtiyaç fazlası malzemelerini Atakum Belediyesi'nin paymer merkezine teslim etmelerini ya da telefon edip gelin alın demelerini talep ediyoruz. Biz de ihtiyacı olan ailelere iletiyoruz. Bu bir yardımlaşma kültürü, aynı zamanda kutsal bir görev.
Bunu belediye olarak biz bu ayağını sürdürüyoruz ama asıl bu yükü taşıyan olan bizim Atakumlu ve Samsunlu hemşehrilerimiz, komşularımız. Onlar komşularına yardım ediyorlar. Biz de o yardımları iletiyoruz. Bunun sürmesini diliyorum. Bu tip dönemler, özellikle pandemi dönemi bizim <clears throat> dayanışma kültürümüzü ortaya çıkardı. Bunu güçlendirmemiz gerekiyor. Ben bundan 2 yıl önce de komşuluk hukukuna vurgu yapıyordum. Komşusu açken tok yatan bizden değildir sözünün arkasındaki kültürel birikim bizim kültürümüz, bizim inancımız. Bu pandemi döneminde de onu hayata geçirdiğimizin büyük bir mutlulukla izlemiş ve görmüş bulunuyorum. Onun bir süre daha devam etmesini istiyorum.